Hedef yalnız ve yalnız Türkiye'dir. İran'da da Türkiye'dir. Körfez'de de Türkiye'dir. PKK'da da Türkiye'dedir. Azerbaycan'da da Türkiye'dir. Tabii başka zahirde, ilk planda başka sebeplerle oluyor bu işler. Ama nihayetün nihayet Türkiye'dir. Bosna'da da böyledir. Türkiye'nin şahlanışını, dirilişini önlemek. Arkadaşlar, bir insanı hadisi kutsiyle sabit. Allah bir insanı yükseltmeyi murad eder de insanlar onu alçaltmaya çalışırsa veya Allah bir insanı alçaltmayı murad eder de başkaları onu yükseltmeye uğraşırsa Cenab-ı Hak taaccüp edermiş. Bu ne gülünç iştir. Şunlara bak. Ben okulumu yükseltmeyi murad ediyorum. Bunlar alçaltmaya uğraşıyorlar. Size layıkıyla delillerini tadat edemediğim yüzlerce, binlerce sevk-ı kaderle olmuş hadise göstermektedir ki Allah bu milleti yükseltmeyi murad ediyor. Varsın Ermeni ile birlikte Süleyman'ı da Müleyman'ı da kimi de varsa sürüsüne bereket. Felek her türlü esbâb-ı cefasın toplasın gelsin. Dönersem kahbeyim millet yolunda bir azîmetten.